Yeni bir ders çalışma rutininden herkese selamlar. Günlerden iki Haziran iki bin yirmi beş Pazartesiydi, saat sıfır bir on yedi. Odaklarsa kamera şöyle. Bugün size yaptıklarımı göstereceğim. Ufaktan arkadaşlar bir T Y T kampımıza başladık. Yarın edebiyat sınavı vardı. Zaten edebiyatım çok kötü olduğu için, bu arada saat geç olduğu için çok sesli konuşamıyorum, kusura bakmayın. Edebiyat falan çalıştım biraz, o yüzden sadece biyoloji var bugün T Y T kampında. Yoksa başka bir şeyler de koyacaktım, kimya falan. Biliyorsunuz arkadaşlar, biyoloji için doktor biyolojiyi kullanacağım demiştim önceki videoda. Bugün birinci günü tamamladık. Şöyle göstereyim canlıların ortak özellikleri. Bayağı unutmuşum bu arada konuları. dokuz konuları falan unutulmuş. Şuradan başlık, hücresel yapı, kalıtım molekül, organizasyon, protein sentezi, homeostazı, boşaltım falan. Kitabın üstüne notlar ala ala gidiyoruz. Buradan etkiye tepki, metabolizma, beslenme, mineraller, solunum, fermentasyon, adaptasyon, üreme, ölüm. Son olarak burada bir de virüsleri anlattı hoca burada. Virüsler normalde canlılar aleminde ama bunu ilk başa koymuş. İnorganik bileşiklere geçmedik. Bu ikinci günde buraya da geçeceğiz. Burada zaten adezyon ve kohezyon falan var. Şimdi V D K bu şekildeydi. Sonrasında arkadaşlar e, Milli Eğitim kitabından dokuz biyoloji Milli Eğitim kitabından açtık ilk başa abi. Buradan biraz okumalar yaptık hücresel yapıdan. Beslenmeye geçtik. Solunum okuduk. Milli Eğitim kitabından okumalar önemli. Haberiniz olsun. Size de tavsiye ederim. Boşaltım, hareket, uyarılara tepki, metabolizma, homeostaz, zaten bunları az önce de söyledim. Üreme, büyüme ve gelişme. Bu ikisi arasındaki fark e, önemli. Milli Eğitim kitabı da bittikten sonra T Y T Doktor Biyoloji'nin soru bankası kısmına geldik. Burası zaten biraz zor olduğu için Barış Hoca ile beraber çözdük burayı. Zordu yani biraz test bir. Sadece test bir. Canlının karakteristik özellikleri. E, yanlış gelmedi yani doğal olarak. Şöyle göstereyim. Bu da bittikten sonra arkadaşlar artık evde daha bir tane T Y T biyoloji soru bankası almadığım için internetten çıkardım. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar şu yayın odaklarsa kamera tümler yayınlarından iki test attık. Birinci testte bir tane yanlışımız var. Ön sayfada. Ee, burada yanlışımız yok. Tümler yayınları. İkinci teste geldiğimiz zaman arkadaşlar burada da bir tane boşumuz var. Boşu göstereceğim.
Şöyle boşum bu. Yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar yorumlarda falan. Anlamadım çünkü soruyu yani. Bugünkü ders rutinimiz bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra dediğim gibi yani videolar T Y T odaklı gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.